Serengeti'de ölüm bazen bir aslanın pençesinde, bazen de bir akrebin iğnesinde gelir. Fakat Serengeti'de ölüm bazen 80 kilometre öteden yalpalayarak da gelir. Afrika'nın korkusuz bela fabrikası güne yoksunluk sendromlarıyla başlar ve kime musallat olacağını kestirmek için havayı koklar. Onun kitabında savaş, sağ kalanın büzüğünü kurtarabileceği bir eylemden ziyade, kaybedenin aç kalacağı bir mücadeledir. Bu yüzden bal porsukları düşmanlarına savunma taktikleriyle saldırmazlar. Onlar Serengeti'nin intihar komandolarıdırlar ve göz teması gerçekleştiği anda düşmanlarıyla aralarında ölümüne bir arbede başlar. Savaşın sonunda kim kazanırsa kazansın, Serengeti toprakları bal porsuğunun korkusuzluğu karşısında adeta sessizliğe bürünür. Bir akrep atasözü der ki, öldüreceksen öldür porsuk kardeş, iğnemi neden yalıyorsun?